Evet, en son şeyi soruyordum ee, Burhi. Tam sen geldiğinde karşıki dağları kim yarattı diyordum. Yok lan. Pardon. Afrika'daki çocuklar niye ölüyor diyordum.
Hmm.
Afrika'daki çocuklar niye ölüyor sorusu e, açıkçası genç Müslümanlar tarafından bilhassa ciddiye alınmıyor, dalga geçiliyor ama bence çok önemli bir soru. Fakat şöyle de bir şey var. E, Müslümanlığa göre Allah da bize soracak. Afrika'daki çocuklar niye öldü diye. Yani bir ayet var, diyor ki zekat verin deniliyor işte müşriklere Mekke'deki. Onlar da diyor ki Allah'ın istese doyuracağı kimseleri biz niye doyuralım diyor. Şimdi İbne'deki kaderciliğe bak, tamam mı? Hani e, bu tür meselelerde aslında bizim de üstümüze düşen çok şey var. Ama tabii benim de mesela kötülük probleminde açıklayamadığım tek bir husus var. Bunu yayınlarımda da sık sık söylerim. Şeytanın avukatlığını yaparak. Gereksiz acı, gereksiz kötülük. Yani çocukların ve hayvanların acı çekmesi. Evet. Bu konuda hani e, bence olabilecek en makul pozisyon bir teist açısından susmak. Yani Tanrı'nın gerekçelerini bilmiyoruz. Ha, şu kötülükler var, evet, gereksiz gibi gözüküyor ama başka bir hikmeti vardır belki gibi bir pozisyonu savunmaktan başka çaresi yok aslında teistlerin. Yani gerek ben yetişkinlerin acı çekmesini çok normal karşılıyorum imtihan sisteminde. Ama imtihan sisteminde beş yaşındayken kaçırılıp bir sene boyunca işkence ve tecavüz görüp öldürülen bir çocuğun durumunu açıklayamaz. Bu çocuk neyin imtihanını çekti?
Ben Hı hı, tabii.
Yani bu gereksiz kötülük e, kısmı kötülük probleminin en can alıcı, en zorlayıcı kısmı. Diğer kısımları delilci kötülük argümanı, mantıksal kötülük argümanı aşılabilir. Ama bu benim de cevapsız kaldığım bir konu yani. İman ediyorum. Teslimiyetçiyim.
Eyvallah. Ee, ben gençken tabii bu kadar derinlemesine düşünmüyordum ama Müslümanım derken e, o olay beni o kadar çok şey yapmıyordu. Hani imtihan diyorduk, geçiyorduk aslında da. Aslında birçok şey. Mesela çocukların e, zulüm görmesinden ziyade düşündüğün zaman ölmesi de biraz garip geliyor. Çünkü öldükleri zaman direkt cennete gidiyorlarsa, çocuklar öldüğü zaman direkt cennete gidiyorlarsa o zaman imtihan olmadan gitmiş gibi oluyorlar gibi gibi.
Onu bilmiyoruz bu arada. Evet, onu evet, evet.
Mesela o, o- onu düşünür mesela onu düşünürdüm mesela.
O, o, o- ondan emin değiliz Efe.
Hı hı.
Geleneksel cevap odur ama e, yok da oluyor olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ya da ufak bir bedel karşılığı Allah onları cennete de göndermiş olabilir. Allah bu en nihayetinde. Çünkü mesela bazı insanları da helak ediyor, değil mi? Sınav devam ederken sınav kağıtlarını alıp yırtıyor yani. Bunun bir benzeri çocuklara da yapılmış olabilir ama bebeklerin ve çocukların cennete gideceği kesin bir bilgi değil. Kur'an'dan kesin olarak çıkmıyor. Biraz bizim wishful thinking'imiz o yani.
Kur'an sadece Kur'an diyorsan zaten.